Güney Kıbrıs Rum yönetiminde bulunan Hindistan Başbakanı Narendra Modi, Rum lider Nikos Hristodulidis'in daveti üzerine Lefkoşa'yı ikiye ayıran Yeşil Hattı ziyaret etti. Güney Lefkoşa'dan kuzeye bakan Modi, Kuzey Lefkoşa'daki Selimiye Camii ile Beşparmak Dağları'nın eteklerine çizilmiş dev Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını uzun süre izledi. Rum Başkanlık Sarayı'nda askeri törenle karşılanan konuk Başbakan Narendra Modi'ye Rum yönetiminin en önemli nişanı olan üçüncü Makarios Büyük Haç Nişanı Hristodulidis tarafından verildi. Takdim töreninde konuşan Modi, hükümete ve Kıbrıs halkına beni Makarios üç Büyük Haç Nişanı'na layık gördüğü için teşekkür ediyorum. Bu nişan bir virgül dört milyar Hint'e verilen bir onurdur ifadesini kullandı. Modi madalyayı tüm Hintler adına kabul ettiğini ve bunu Hindistan'la Kıbrıs arasındaki dostane ilişkilere, ortak değerlere ve derin karşılıklı saygı ve anlayışa adadığını dile getirdi. Modi'nin bu ziyaretini Rum ve Hint medyası Türkiye'ye bir mesaj olarak yorumladı. Ülkenin önde gelen medya kuruluşlarından Times of India'da yer alan haberde Güney Kıbrıs Rum yönetimini ve Birleşmiş Milletler kontrolündeki tampon bölge olan Yeşil Hat'ı ziyaret etmesi Türkiye'nin yayılmacı politikasına karşı Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle açıkça bir birlik mesajı gönderiyor. Bu, büyüyen Türkiye-Pakistan eksenine karşı koymakta ve Hindistan'ın Pakistan'ı diplomatik olarak izole etmeye yönelik daha geniş stratejisini destekliyor. Kıbrıs'ın Keşmir, terörizm ve B M G K reformları konularında Hindistan'ın tutumunu desteklemesi bu uyumu daha da pekiştiriyor. Dolayısıyla Modi'nin ziyareti Türkiye'nin iddialı tutumuna karşı çıkan kilit bir bölgesel aktörle ittifak kurarak Hindistan'ın Akdeniz stratejisini güçlendiriyor yorumu yapıldı.